Hepinize Allah'ım dur dur dur. Ay tövbe bismillah. Ay. Tövbe bismillah. Ya.
Ben gidiyorum. Varsa daha gelme lazım. Tamam canım.
Okey. Tamam anne. Selam Galaksi. Galaksi'm sessiz konuştum çünkü annem vardı. Yani annem şimdi markete gitti, rahat konuşabilirim. Ee, Galaksi'm yine mükemmel bir gündeyiz. Ee, hasta olduğum dönemlerdeyiz ve çok mükemmel. Telefonu yere düştü. Oğlum ben niye boş boş gülüyorum ya? Telefonumu yere düşürdüm, çatladı. <laughs> Olur. E, Galaksi'm gerçekten çok mükemmel bir günlerdeyiz. Çünkü hasta olduğum dönemler. Uzun zamandır da sesimi paylaşmıyordum. Vay canına, ne kadar ilginç. Galaksi sesini paylaşmıyor hiç. Ay selam. Aa, Queen Ayıcı, senin yorumunu okumamışım, özür dilerim. Selam. <laughs> Aa, ne yapıyorsunuz? Gerçi ben topluluğa sormuştum işte ne var ne yok diye de. Bazılarınız temizlik ve ödev yapıyormuş. Öyle okudum da öyle vardı. Benim sesim e, birazcık cızırtılı geliyor çünkü telefonda bir sıkıntı var. Aa, şu an birazcık daha iyiyim çünkü ilaç içtim. İlaç içtim ne? İlaç ya yuttum. İlaç yuttum. <laughs> İlaç içtim desem daha mantıklı olur. İlaç yuttum birazcık şey. Evet ya.
Ben edit yapıyordum. Niye? Bu arada Galaxy ben akşam iki tane e, video atacağım atabilirsem. Galaxy'm şöyle bir karar aldım ben. Bundan sonra her gün e, edit yap. Selam. Queen Patisi. Kız Queen Patisi sen hiç yorum yapmıyorsun benim videolarıma. Aa, tövbe bismillah. Fatma şey Queen'in kurdu da gitti zaten. Selam selam. Ay şükür pazar günü okul yokken ve geçim geçim ne? Geçim geçmili olsun Galaxy. Geçmiş olsun demek istedim. Evet geçmiş olsun geçmili diye okudum pardon. Oha dört kişi var yayında. Aa bu kadar kız yapıyorum. Kız sen, sen artık eskisi kadar benimle samimi değilsin. Şimdi diyeceksin ki yeter artık Galaxy eskisi gibi olma diyeceksin de yemin ediyorum yani diyorsun ki şey çok güzel diyorsun ama kalp koymuyorsun yanına kızım. Ama sıkılmış olabilirsin, sana hak veriyorum. Çünkü bu dönemler birazcık kötü bir dönemler. Tamam. Bu arada annem eve gelince şey çok fazla sessiz yani sessiz olacağım. Yani yazarak konuşacağım sizinle çünkü annem evde olacak. İnşallah hemen gelmez. Galaxy burada birkaç yani birkaç e, aydır aktif değilim. Aktif benim dişim ağrıyor ama okula gidiyorum. Adalet. Haklısın ya. Anana babana söyle o zaman. Allah Allah. Senin ananı şimdi var. <laughs> Bak küfür etmedim de şey. Sana da yani Galaxy'nin bazıları hastaymış ama yine de okula gidiyormuş. Bence böyle yapmayın. Galaxy'nin numara yapın, size bir taktik vereyim mi? Şimdi e, kurutma makinesiyle başınıza e, sıcak şey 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 yapın. Şey anneniz kanar hemen zaten. Kanka şey dişine şey süre bak ben şöyle biliyorum. Ee, sarımsak yiyince dişin herhalde iyileşiyor. Öyle bir şey vardı. Ha, çok, çok hatırlamıyorum ama sen sarımsak yeme aşkım. Annene babana söyle seni dişçiye götürsün. Allah Allah ya. Kurban olurum size ben. Kurban veren. <laughs> Ay. Yedinci sınıfım ve ders çalışmam gerekiyor. Telefona az bakmam lazım. Haklısın, ben altıncı sınıfım ama. Ben ben senden bir yaş küçüğüm. Vallahi. Hayır be, bilerek gidiyorum. Ha neden ki? Ha neden ki? Neden acaba?
<laughs> Ablamın üniversite sınavı var ama o benden daha çok telefon oynuyor. Nerede adalet? <laughs> Ablanı uyar. De ki bir tane arkadaşım seni uyarıyor. Derslerine çalışsın bak. Geleceğini düşünsün lan. Tövbe bismillah. Iı. Oha, canlı yayında altı kişi var. Ben bu kadar beklemiyordum yalnız. Herkes geldi. Yok yazılmamak için. Ben şimdi rapor aldım da yok yazılmayacak. Şöyle yap, rapor, rap, rapor evet. Rapor al. Rapor alınca iki üç gün en azından şey yapıyorsun. Yok yazılmamak için işte. İşte. Evet. E başka kim ne yapıyor? Allah Allah. Sohbet edelim diye açtım. Galaxy bu arada e, saat kaç? Ab tövbe bismillah. Saat şu an e, yediyi hatta yediyi kırk bir geçiyor. sekiz sekizi on geçe ben canlı yayını kapatacağım. O kadar e, uzun olmaz bu çünkü. Benim telefona benim telefona hiç bakmamam gerek ama ben bakıyorum. Ay şimdi bak öyle yapmayın ama işte. Size tavsiye veriyorum. Ben de aslında telefonla oynuyorum. Derslerim yani ödevlerimi yapıyorum ama e, dersleri dinlemiyorum. Sürekli uyuyorum. <laughs> Hepimiz ayrı terhaneyiz yani. Queen'in Pompon da hiç aktif değil ha. Queen'in Waffle falan da. Ne bileyim. Kimse aktif değil artık. Normal çünkü sekiz dokuz sınıfa gidenler var. Üf. Shorts videolarının yorumlarını niye görmüyorsun niye? Hayır görüyorum ama kalp atamıyorum. Çünkü şey bir sorun oluştu diyor. Kalp atamıyorum kızın şeylerine, yorumlarına. E, canlı yayına gelse söyleyeceğim de. Gelmiyor ki. Neyse Galaxy'nin ben yarın da canlı yayın açacağım, merak etmeyin. Yani canlı yayın açmıyorum kaç aydır. Belki de kaç gündür bilemiyorum. Ay.
Ben de balon balonda oluyor. Ee, ben dersleri dinliyorum. Sınavlarımda iyi, o yüzden bakabiliyorum. Benim artık hafta sonu telefona bakmamam gerekiyor. Zaten öyle aşkım. Ben dersleri dinliyorum. Sınavlarımda iyi. O yüzden bakabiliyorum. İyi aşkım. İyi yapıyorsun. Güzel. Ben de balon da oluyor. Balon mu? Balon? Anlamadım. Neden canlıda üç kişi var şu anda? Neden?